Sallayın bakalım bana doğru.
Gülümseyin, gülümseyin.
Elim.
Tasarruflu olmayı öğretmek. Buyurun. Bunların yapılışını biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Sen bilmiyor musun?
Bunun içine para biriktireceğiz. Sonra bunun içindeki paralarla fuara gidip oradan kitap alacağız. Kitaplar bizim için çok yararlı. Kitap okumayı çok seviyoruz bütün sınıf olarak. Kitap fuarı için çok heyecanlıyız.
Kitapları çok seviyoruz. Burada para biriktireceğim, kendime kitap alacağım. Şimdiden heyecanla bekliyorum.
Burada da yapabilirsiniz.